Herkese selam. Yeni evimde ilk vlogtan hepinize selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşlar, ay şunu bir kapatayım da. Hı. Aslında ilk böyle ev vlogu çekecektim. Ev, ne vlog deniyor? Aynen, evi gezdirecektim falan. Onu gene yaparız. Bugün dedim böyle bir e, evi düzenleyeceğim de. Daha yeni taşındık. Düzen işine şimdiden, çünkü salonu nasıl yapacağımı bilemiyorum bir türlü ya. Bakın şimdi bir dakika göstereyim. Biliyorsunuz ki ben böyle koltuk yeri değiştireyim, masa yeri değiştireyim severim. Bu evde de o potansiyel var. İlk geldiğimizde masayı şuraya koymuştuk. Koltuk buradaydı. Biri buradaydı falan. Sonra bu masa burada benim çok gözüme dağınık gözüktü. Dedim ki masayı oraya alayım, belki köşede daha şey olur. Ama yine olmadı. <laughs> Burada da böyle bir dağınık gözüküyor gözüme. Bir de şu kapı var orada. Bahçeye çıkışı, orayı kullanmak istemiyorum. Çünkü o perde sürekli bozul, düzelt, bozul. Yani eşim onu yapmayacağı için burada da bir tane kapı var. Bu kapıdan girsin çıksın işte. O yüzden buranın <laughs> televizyonunu da kapattım. Ama böyle bahçeyi görüşü falan kapatıyor. O yüzden televizyonu böyle köşeye alacağım. Bu koltuk burada, bu koltuk burada, bu masa da burada yapayım diyorum, tekrar bakalım. Birazdan yaparız. Kahvaltı etmem lazım. Kahvaltımızda ne var? Zucurcuklu yumurta yapacağım. Zucurcuklu. Ve burada şöyle bir süzme peynirimiz var. Yeter. Bir kişinin kahvaltısından ne olacak? Tavalar nerede ya? Tavalar makinede mi acaba? Yo. Artık <laughs> yeni taşınınca evde de eşyaları bulamıyorsun. Buldum. Şimdi bunda eski ocak daha iyiydi. <laughs> Eski ocak şeyliydi. Cam ocaktı ya. Bak bunun gibi. Şimdi bunu temizlerken şunları falan çıkarmak gerekiyor falan. Onun yüzünden o direkt elektrikliydi. Üstünü şöyle siliyordum falan. Daha rahattı. Şimdi sürekli olarak eski evle yeni evdeki şeyleri karşılaştırıyorum. Tabii iyi kötü yanlarını. Normal olarak. Mesela e, ya bu evde tabii ki oraya göre iyi, yani iyi olan çok çok daha fazla şey var da.
Tabii parası da daha iyi olduğu için <laughs> öyle olması normal. Şey, mesela beyaz eşyalar. Yani ankastre, davlumbaz falan, işte fırın. O evde de eve aitti. Bu evde de eve ait. Bu evde, şimdi marka vermeyeyim, reklam olmasın. Ya vereyim ama <laughs> reklam değil. Vestel kullanılmış ve dandik yani, hani çamaşır, bulaşık makinesi düzgün yıkamıyor, fırının zaman ayarı yok. Hani öbürkü evde ben mesela yarım saate ayarlıyordum, yarım saat sonra duruyordu. Burada yarım saate tutacağım da yarım saat dolunca gideceğim, kapatacaksın. E ben unutkan bir insanım. <laughs> İlk poğaça deneyimimde poğaçalar, ilk şeyim, tepsim biraz kömürleşti mesela. Yani unutuyorum ben. O kötü. Ondan sonra bulaşık makinesi düzgün yıkamıyor. Ee, hep şey, e, hep böyle bardaklar lekeli falan çıkıyor. Yani onun için muhtemelen servis çağıracağız falan. Bir de Siemens'in servis, buzdolabı bizim. Onu çağıracaktık. Ters oldu kapağı farkındaysanız buraya koyunca. Ee, onu da üç bin beş yüz istemişler ya kapak yönünü değiştirmek için. Dedim boş ver, kayınpederimi bekliyoruz şu an. <laughs> Onun elinden her iş geldiği için onu yaptıracağız. Neyse. Ama bu da çok sıkıntı ya, bak böyle. Bir de böyle açıyorsun, şurada salonda biri oturuyor ya. Yayla gibi bütün buzdolabı gözünün önünde. Ben hiç sevmem yani buzdolabının içinde hani e, ne var ne yok dışarıdan görünsün istemem. Çünkü hani birincisi düzenli olmayabilir buzdolabının içi. Karışık gözüküyor olabilir. İkincisi de ya belki orada bir şey görecek, canı isteyecek, söyleyemeyecek. Hani söyleyecek ya da işte onunla ilgili benim başka planım olacak falan filan. Hani anlatabildim mi? O yüzden sevmem. O yüzden bak bu şurada mutfağı gören e, koltuğu almak da mantıklı olabilir. Gerçi koltuğu alırsan ya şey e, ya, ne yatağı ya, masaya koyacağım, o da ayrı mesele de. Gene masada oturan adam gene buzdolabının içini görür. Ama önemli olan şeyin, buzdolabının yönünü değiştirmek şu an, o zaman sıkıntı olmayacak. Sucucuklu yumurtamızı yapalım. Resmen kanter içinde kaldım. Ee, şey yapıyorum, ıslak kek. Ama sütüm yetmedi. Bir paket süt varmış. Keşke şunun içine koymasaydım ya. Bu da şey, ne biliyor musunuz? Ee, hani ıslak kekin e, ununu koymadan önce bir bardak o sıvısını ayırırsınız ya üzerine dökmek için. Bu tarifte şey yazıyordu. Ne kadar kötü gözüküyor <laughs> ya, tövbe yarabbim. Bu tarifte şey, altını da açmamışım ya. <laughs> Karıştırıyorum ama.
Şey diyordu işte, o ayırdığınız ve yarım bardak süt koyun. Sütüm yetmedi. Şimdi üzerine çikolatalı sos yapıyorum. Onun üzerinde de iki buçuk su bardağı süt diyordu. <laughs> Bir buçuk bardak süt kalmış. Ben normalde sütü hep yedekli alırım. Ama bu sefer üzerine bir buçuk bardak süt, bir bardak da su koydum. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum. İnşallah böyle su tadı olmaz. Şuna koymasaydım o yarım bardak sütü aslında. iki bardak koyardım buna. Ama neyse ya. Olur olur, güzel olur o. Şimdi kalan şekeri, bak şimdi. Bu benim şeker kavanozum. Onun içine koyuyorum. Ben aslında çok da tatlı yapıyorum sanki ama bu şeker var ya, ne zamandan biliyor musunuz? Bizim düğünden. Annem düğünde kalan işte tatlı matlı düğün yemekleri çok yapıldığı için işte düğünden kalan ne bileyim böyle şekerdir, pirinçtir, bulgurdur ne varsa bana da vermişti. Hala <laughs> şu an yeni bitti. Ve yukarıda böyle bir kavanozdan şeker var. O da şeyden kalan. Annemler böyle çuvalıyla alıyorlar şekeri toplu bir şekilde. O çuvalla almış, biraz da bana verdi. Daha da o var yani şeker <laughs> düşünün. İki sene önceki şeker şu ya. Maşallah maşallah. Evet, biraz kahve keyfi yaptık. Biraz. Şimdi sizi konumlandırmam <laughs> lazım. Kek yaptık falan derken salon düzenlemeye şimdi sıra geldi. Ay şu çiçeğim de düşmesin. Şöyle. Şunları da ev hediyesi gelmiş ama aksesuar olarak kullanırım bunları diye düşünüyorum. Aksesuar olarak böyle duracak işte buralarda bir yerlerde. Ay aşkım. Ay bunu bir görseniz var ya bunu. Bu var ya bu. Bu uyuyor burada biliyor musunuz? Biraz rahatsız edeceğim ama aha telefonum çalıyor. Neyse şöyle yapacağız. <laughs> Kız bu var ya bu, bu bulduğu yere yatıyor ya, şuna bak. Şuna bak, bulduğu yere yatıyor. Yiyeceğim ben bunu ya, yiyeceğim. Şanslı. Seni sevmekten temizlik yapmaya vakit bulamıyorum. Bu Allah, bu ev inanılmaz sıcak var ya, şu an böyle kanter içinde kaldım. Mesela bak gene yattı. Diğer evdeyken yemek yapardım akşamdan. O da neymiş burada? Migren ne? Neyse yemek yapardım. Akşamda sabah dururdu işte ocağın üstünde. Hala ocağın üstünde dururdu, akşam yerdik. Burada akşamdan sabaha bozuluyor yemek. Yani evin sıcak olduğunu oradan da kestirebilirsiniz. Şimdi nereden başlayacağım bilmiyorum. Bir süpürsem mi diyorum ama şu robot süpürge her gün süpürüyor. Ee, belki silebilirim. Ama bir yer değişikliği yapayım, ondan sonra sileceğim. Şimdi kolaylaştırmak için işleri şu halıyı bir kaldıralım. Çünkü Sürt şeyi. Şimdi masayı falan heh, oradan oraya çekeceğim için halı erken olmaz. Şunu da şöyle çekeyim. Allah, çakmak düştü. Şimdi bu zaten dediğim gibi bu masa zaten buradaydı. Sonra böyle değiştirmiştim ama şimdi gene buraya alacağım bu masayı. Televizyonu oraya alacağım. Televizyonu oraya alacağım. Neyse yapacağız ya, dur bakayım. Öf. Çok sıcak. Bunu da buraya koyalım. Şimdi şöyle yastıklar düşmesin. Şimdi koltuğu şöyle bir çekelim. Şöyle çekelim. Allah. Şimdi koltuk. Bu ne burada? Bunun kablosuymuş. Sen orada dur. Koltuğu o köşeye iteceğimiz için şöyle yapalım. Koltukların üstünü süpürmem lazım. Şu anda her yerde kılların var ya. Masayı çekeceğim. Sandalyeleri alalım. Masa şu aradan geçer herhalde. Şimdi sivri ucunu bu tarafa mı koymadım, bu tarafa mı koyayım? Şu tarafa koyayım. Şu tarafta bölgede yemek yesek geniş alanda yemek yeriz herhalde. Ama yok ya, bu tarafa koyayım sivri ucu. Şöyle olsun. Çünkü hani daha az yer kaplar gibi. Şanslı bir işin ucundan tut. <laughs> Bir işin ucundan tut ya. Şöyle yapacağım. Ya işte bu da <laughs> çok gözümün önünde gibi böyle çok bir kaba duruyor. <laughs> Sandalyeleri bu tarafa çekince biraz da böyle koymam lazım ki buraya Allah. Bu tarafa sandalyeleri koyacağız çünkü. Şöyle mi döndürsem acaba ya da ya? Görüyor musunuz siz? <laughs> Bakayım. Biraz gözüküyor. Nasıl yapacağım bilemedim. Dur bir yapayım, ondan sonra göstereceğim size. Önce bir silmeye karar verdim. Hani önce derken şu koltuğu koymadan mesela koltuğun altını bir sileceğim. Böyle sirkeli suyla falan.
Böyle nazara göze karşı sirke koydum içine. Yüzey temizleyici bulamadım, o yüzden banyo temizleyicisi gibi bir şey koydum. <laughs> Yani yok mu yukarıdaki banyoda mı? Tam emin değilim ondan. Şu süpürgeyi de artık. Süpürgenin yerini değiştiremiyorum galiba ama süpürgenin yerini değiştirmezsem bu koltuk oraya sığmayabilir. Sığmayabilir değil, kesinlikle sığmaz bu koltuk oraya. O süpürgeyi oradan almam lazım ama şey, fişe takılı ya. Tam oraya kadar. Kablosu daha fazla uzun değil. Bak göstereyim bir dakika. Ay, her yer, her yerde. Bu süpürge fişe şuraya takı şuraya kadar geliyor ya. Şuraya çekecektim ama bu kadar bile çekilemeyecek galiba bu koltukta. Buraya sığmaz bunu almadan buradan. Şurada bir tane fiş var. E oraya da masaya koyacağım şimdi. Robot süpürgeyi koyacak yer yok. Çok el ayak altı olacak. Nereye koysam acaba ya? Hiç evde var ya fiş o kadar az ki. Televizyon kablosu bir tek burada var mesela. Buradan böyle uzatmak zorunda kaldık. Televizyon şuraya koymak istesek koyamıyoruz yani. Ya da kabloyu bütün evde gezdirmen lazım falan mesela. O yüzden biraz aslında ev yer değiştirmek için müsait. Ama fiş, kablo bilmem ne sıkıntısından dolayı biraz sıkıntılı. Arkadaşlar bu buraya sığıyormuş ya. Deneyip gördük ama zaten bunu daha önce buraya koymuştuk bu koltuğu ve bunda süpürgeyi de buraya koymuştuk diye. Sonradan takalım fişini, saati geldiğinde çalışsın. Ben demesin sonra ben görmedim, duymadım, bilmiyorum. Şöyle takacağım. Takamıyorum. Ya bu prizi <laughs> görmeden takamam olayı çok sinir bozucu değil mi? Heh, taktım.
Charging.
Şarj oluyor, aferin şarj ol. Şimdi şu sandalyeleri, dur önce oranın altını da sileyim. Masanın altını da silelim. Koltuğun altını silelim. Aslında koltuğu bir tık daha itebilirim ama şey yapmıyorum. İtmiyorum. Çünkü priz takma çıkarma sıkıntı, şarj aleti falan takarız belki mesela. O yüzden öyle kalsın. Bir masanın altını sileyim. Masanın altını sildim. Bir de şöyle bir kova su yaptım. Kova dediğim <laughs> kovanın dibinde şu an su. Şeyleri siliyorum bununla da. Süpürgelikleri falan. Toz olmuş. Mesela şu dolabı şuraya sabitledik. Arkasını deldik. Biraz yanlış sabitlenmiş. Tam şu tarafa doğru yapsak daha iyi olacakmış ama neyse.
Sabitledik deldik. Arkası toz olmuş süpürgelik. Nasıl o tozu oradan alacağım bilmiyorum. Böyle bir oklavayla falan bunu böyle bir itip böyle bir temizletmem lazım. Ama zaten bu gözüme batıyor. Bunu buradan çıkartacağım. Böyle bir iteceğim. Çünkü şu kadar bir boşluk var bak. Arkasında kolon var ya, kolonu görüyorsunuz. Şu elim kadar bir bu tarafa kaymış. Boşluk oluyor. Tam bu kolona dayayamıyorum bu koltuğu. Mesela dolabın bu tarafında da zaten kapı girişinde bu kadar bir boşluk var. Hani iki tarafı da böyle kolonu ortalamışız yani. Hani en azından atıl bölge bir tarafa kalsa daha iyi olurmuş. Neyse bunlar küçük detaylar. Yukarıya çıktım. Nevresimleri değiştirdim. Şu yastık kılıfları kocacığım çok terlediği için <laughs> sapsarı olmuş. Onları bir daha makineye attım. Makinedekileri çıkardım getirdim. Şu şansının kumunu günlerdir değiştiremiyorum. Bir fırsatım olmuyor. Dedim ki aferin ya bu kıza. Kumunu değiştirmedim ama sağa sola işemedi. Herhalde diyorum dışarıya salıyorum ya ben bunu. Dışarıya işiyor falan. Burada ihtiyaç duymuyor. Sonra bir baktım ki şurada <laughs> misafir odası yapmıştım burayı. Burada çok ıvır zıvır var, orası ayrı mesele de. Bunları da bir böyle depolama alanı lazım. Ona bakacağız artık. Misafir odası olacak çünkü burası. Şu yatağın üstünde arkadaşlarım gelmişti. Elifciğimin <laughs> çarşaflarını hep işemiş. Şimdi onları yıkıyorum. Toplayamadım. Daha geçen haftadan beri şuradaki çarşafları toplayamadım. Yani o kadar vaktim yoktu. İlk defa iki hafta oldu bu eve taşınalı. Hatta bu üçüncü aynen. İlk defa bu hafta böyle evdeyim. Ee, dinlendim falan. Hani evde olduğum zamanlarda oldu. Mesela geçen hafta da evdeydim. Arkadaşlar geldi, denize gittik işte falan filan filan. Evle ilgilenemedim. Ondan önceki hafta zaten taşınma işlemleri vardı. Evi taşıdık, temizledik bilmem ne. İlk defa bu hafta kanser içine kaldım. Bu ev çok sıcak. Dediydim değil mi ama gene sıcak. Ütü masasının yerini değiştirdim. Şu taraftaydı, camın önüne aldım. Çünkü çok sıcak oluyor. Görüyorsunuz ev zaten sıcak. Dedim şu camdan bari hava gelsin. Biraz camı açtım. Hem de o taraf karanlık oluyordu. Burası daha aydınlık. Gömlek güzel oluyor mu görmem lazım. Bakayım olmuş. Gel bak dümdüz. <laughs> Şey söyleyeceğim ya şu an. Bacım, bacım, nur yüzlü bacım. <laughs> Bacıkolarım. Tamam. İşlerimi bitirirsem inşallah. Yani az kaldı. Bu son gibi. Yani ütü olayı son. Çamaşır attım, yıkanıyor. Bir de üstü silmem lazım, bu üst katı. O zaten iki dakikalık iş, suyu muyu hazır. Merdivenleri sileceğim.
Onu hallederiz. Onun dışında dışarıda işlerim var. Bir yere uğramam lazım. Bir evrak almam gerekiyor. Ondan sonra kursa gidiyorum ya ben hafta içleri. Şimdi kurs arada. Yani gerçi size de anlatmadım. Bayağıdır konuşamadık. Ben kursa gidiyorum. <laughs> Sanki biliyormuşsunuz gibi söylemem. İşte kurs hafta içi akşamları. Şu an bir kur bitti. Diğer kur için ara verdik. Biz taşındığımız için. Ben taşınma vlogu çektim mi ya burada? Çekmedim galiba. Ben hiç size hiçbir şey anlatmadım ya. Ben taşındım. <laughs> Şimdi taşındığım semte alacağım kursu da inşallah. Daha yakın olması için. O yüzden bir kursa gitmem lazım. Bir de buraya yeni taşındığım için pazar hangi günler var, nerede var onu bilmiyorum. Eski oturduğum semtteki cumartesi pazarı var. Orada onu biliyorum. Orada bir yerde. Oraya gideceğim. <laughs> Arabayla pazara gideceğim. Ondan sonra işte eve gelirim. Yarın için birkaç hazırlık yaparım. Yemek memek. Ha, markete de gitmem lazım. Pazar dışında market alışverişi de yapmam gerekiyor. Gerçi para da çekmem lazım market alışverişi için. Bıla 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 bıla. Böyle işlerim var işte bugün. Herhalde bugün hepsini hallederim diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Ay, işim bitmiyor ya. Aşağı iniyorum. Bir şey görüyorum. Bunu yapayım diyorum. Yukarı çıkıyorum. Bir şey göreyim. Bunu yapayım diyorum. Aşağıdaki işler bitti ne güzel deyip yukarı çıktım. Koltukları gördüm şimdi. Şanslı koltuklarda yattığı için hep tüy tabii. Onları süpürecektim. Şimdi tekrar inince gördüm. Şimdi bak yukarı çıkacağım, başka bir şey göreceğim falan. Bitmiyordu. Şurada az kalmış dibinde, dedim şunu yukarıdan indireyim de bahşişe boşaltayım. Mutfaktaki depolama alanı yetersiz olduğu için. Yani öbür evde de yetersizdi zaten de. Ama öbür evde, gerçi burada da ayakkabılık geniş bayağı. Bilemedim ya. Öbür evde mesela ayakkabılığın üstünde kocaman boş bir alan vardı. Böyle yağdır, salçadır falan oraya koyuyordum. Bu evde de ayakkabılık bayağı geniş ama doldu yani şu an <laughs> ayakkabılık mesela bizim ayakkabılarla. Neyse o değil de bir karnımı doyuracağım artık. Bir acıktım sanki. Şöyle. Ay. Dolmam vardı.
Bir de ayranım vardı. Dün akşamdan kaldı bir tane dolma. Akşam yemeğini de, daha doğrusu yarınına yemek yapacağım. Akşam yemeği değil de. Bundan biraz tırtıklarım. Şu dolmayı yiyeyim zaten biraz doyarım. Pazara gideceğim, meyve falan alacağım. Meyve falan yerim. Yani çünkü yemek yok şu an, bir tane dolma var. Bak bulaşık makinesi çalıştırmıştım. Bitmiş. İşte bunları yerleştirmem lazım. Bitmiyor yani, anlatabiliyor muyum? Bitmiyor. <laughs> Bir yere gidiyorum ya. <laughs> Oradaki bir iş var yani orada gittiğim yerde. Hazırlandım, çıkacağım artık. Siz bu videoyu izlerken çok uzaklardınız. <laughs> Yok yok çok uzağa gitmiyorum. Dışarıda işlerim var. Anlattım ya. Pazara, markete falan gideceğim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.